İlk önce Georgieva'nın son açıklamasını yapayım. Evet, şu açıdan baktığınızda gerçekçi. Yani bunu daha önce de söylemiştim. Bugün her şey bitse ve dolar artık devre dışı kalsa doların çipi olmaktan çekilmesi 10 seneyi bulur. O kadar, çünkü birbirine hem alım satımda hem de borçlanmalarda yeni bir para biriminde ortaklaşa söz konusu veya konsensus olana kadar bu böyledir. Yani Doğu'nun kabul ettiğini Batı, Batı'nın kabul ettiğini Kuzey, Kuzey'in kabul ettiğini Güney'in etmesi lazım. Ortak bir konu. Bu yüzden zaten altın rezervlerindeki, merkez bankalarındaki altın rezervlerindeki yükseliş. Şimdi burada bir paradigma değişikliği var. Burada birkaç cümleyle özetlemek isterim. Şimdi aslında biz 2000'li yılların başından itibaren 2026'ya gelene kadar aşama aşama çok farklı şeyleri gördük. Bir kere bunun bir paylaşım savaşı olduğunu söyleyelim. Her yüzyılın ilk 25-30 senesinde olduğu gibi. 2000'li yılların başına gittiğimizde, yani 11 Eylül hikayesinden sonraki süreçte bir şekilde tek kutuplu dünya dayatıldı bütün dünyaya. İşte Amerika süper güç olacaktı, Japonların mevduatları başta olmak üzere dünyaya finansal olarak büyük bir parasal genişleme oldu. Bu parasal genişlemede bir tarafta üretim yapılacaktı. Neydi o? Çin tarafı. Oradaki üretilenlerle Amerika ve benzeri ülkeler enflasyonunu dizginleyecekti. Herkes mutlu olacak diye anlattılar. Bu paralar da gelişmekte olan ülkelerin kalkınması için kullanılacak hikayesiydi bu. Fakat gitgide 2008 yılına geldiğimizde ilk kırılma başladı. Çünkü 2008 yılına geldiğimizde mal ve hizmet üreterek dünyada üretilen ekonominin büyüklüğü 66 trilyon dolarken türev piyasalarla yaratılan sahte ekonomi 600 trilyon doları geçmişti. Yani ortada çok büyük bir soygun oluştu aslında. Sonra zaman zaman yine parasal genişlemelerle bunu destekler miyiz vesaire zorladılar. Ta ki Arap Baharı denilen banker cehennemine kadar. Çünkü biz o dönemde ben yayın yaptığım televizyonda çarşamba günleri özellikle bir uluslararası finans yatırım danışmanı arkadaşım vardı, stratejist. Biz 6 ay öncesinden adına Arap Baharı denilen banker cehennemine ülke ülke saydık. Çünkü şeylerde gözüküyordu. Kağıtlarda veya eğilimlerde gözüküyordu. Yani fakat orada işler terse döndü üstad. İstenen sonuç alınamayınca bu çok kutuplu dünyanın önünü açtı. Önce Rusya ile başlayan, ardından Çin'in o zamana kadar gelen yabancı sermayeyi çok doğru kurgulayarak üretime, teknolojiye vesaire aktarmasıyla dünya çok kutuplu bir noktaya geldi ki bu bizim yararımızadır. Tek kutuplu <laughs> dünya her zaman sıkıntılıdır. Çünkü siz burada fırsatlar yakalayabilirsiniz. Fakat temelde, daha sonrasını uzatmayayım, girmeyeyim ama paradigma değişikliğini 2016'dan başlayarak, yani tekrar üretimi ülkelerine çekmek isteyen Batı ülkeleri Endüstri 4.0 diye markalaşan, Aslında dijitalleşmenin de gelmesiyle birlikte karanlık fabrikalara doğru gidebilecek. Çünkü Çin'in insan kaynağı gücüyle bunu yaptığını düşünüyorlardı. En başta evet öyleydi ama bugün paradigma değişti. Bir şekilde o üretimi minimum maliyetlerle kendilerine çekmeye çalışan bir stratejiye girdiler. 2020'de herkes üretimin önemini anladı. Fakat bütün bunlarda, yani 2000'li yıllarda da 2026 yıllarında da bugün teknoloji savaşları üzerinden görüyoruz. Çok kutuplu bir dünya. Ama temelde baktığınızda aslında şöyle bir durum var. Bir kere bunu kabul etmeden bir model konuşamayız. Dünyada kumarhane ile imalathanenin mücadelesi var. Çünkü türev piyasalarla o kadar güzel alıştılar ki soydular dünyayı. Bunun devam ettirilmesiyle ilgili böyle bir eğilim var. Bir tarafta da üretime inananlar var. Üretime inananların da bir şey söyleyeceksiniz galiba.
Çok, çok kısa araya gireyim. Yani finans dünyasını elinde tutan, hani o hep altını çizerek söylüyoruz ya, 5 aile diyoruz. Hani yani dünyada finansal hareketleri büyük bir kısmını aslında birkaç şirketin yönettiği malum. Merkez bankalarında bu şirketler büyük ölçüde ortaklığını yürütüyorlar. Türev piyasalara da hakimler. Ama bu doyumsuzluğa nasıl dur diyeceğiz o zaman? Yani 600 trilyona doymayan kaç trilyona doyacak? Yani bir katrilyon dolara mı doyacak?
Ara ara zaten kripto varlıklarla dünyayı birkaç kez daha soyuyorlar. Soymaya da devam edecekler. Ta ki gerçekten resmi dijital paralar gelene kadar. Yani dijital Türk lirasından bahsediyorum. Herhangi bir kripto varlıktan bahsetmiyorum veya dijital dolardan bahsediyorum. İşte orada çıpa ne olacak? Altına orada bakmak lazım. Şimdi bu hikayede aslında Birleşmiş Milletler'in yayınladığı sürdürülebilirlik esasına baktığınızda insan temelli, bizim de aslında hep dile getirdiğimiz üretim ekonomisi ama farklı. Sonsuz bir kar marjıyla değil, döngüsel bir ekonominin olduğu, atık yönetiminin olduğu, birinin girdisinin, birinin çıktısının diğerinin girdisi olduğu falan. Şimdi uzun bunu başka bir programda tartışırız. Teknolojiyle, veri yönetimiyle aslında verimliliğin esas aldığı, kimsenin sonsuz kar peşinde koşmak yerine optimum noktada dünyanın daha yaşanabilir kaynaklarında yettiği bir model tartışılıyor zaten. Fakat burada ıskalanan nokta, bize bunu da küreselleşme diye anlatıyorlar. Hayır, bu küreselleşme değil. Bu ulus devletlerin yaptığı konsensusla asgari müştereklerde oluşturacağı yeni model. Burada COP zirvelerini çok görüyoruz. Ne diyorlar? Siz kirletenler fona kaynak koysun, diğerleri de o gelişimini tamamlasın, bunu bir şekilde dengeleyelim. İşte o bahsettiğimiz Küreselciler, madem öyle tanımlıyoruz, onlar kaynak koymaktan, yani kirletenler kaynak koymaktan imtina ediyorlar. Aslında büyük savaş burada yaşanıyor. Öbür taraftan da Çin ummadıkları bir şekilde teknolojiyi eşitledi. Sadece salt üretim yaptırılan bir yer olmaktan çıktı ve bence şu anda çok kutuplu dünyanın peşindeyiz. Biz burada ayrıca bir kutup yaratabiliriz. Gerçekten böyle bir potansiyel var. Bakış açımızı değiştirerek. Bu da Orta Doğu'yla falan filan olmaz. Bu 80'li yıllarda Avrupa Birliği'ne ilk başvururken eş zamanlı subap olsun diye kurulmuş bir birliktelik vardı. Karadeniz Ekonomik İşbirliği. Bugün Karadeniz Ekonomik İşbirliği kuruldu, biz yokuz içinde, biz kurucuyduk. Ya bu dengeleri Rusya'nın, Türkiye Cumhuriyetlerin ve Türkiye'nin de içinde olduğu, hatta bence son dönemdeki gelişmelerle birlikte teknolojik olarak geri kalmış, insan kaynağını kaybetmiş Avrupa'yı da içine alan bir biçimde burada farklı bir hub kurulabilir. Fakat bu paylaşım savaşında karşımıza Trump vari bir takım aktörler çıktı. İş buraya
Söylüyorum yani özür dilerim Çetin abi, yani tam da bunu soruyorum. Şimdi dünya bir yanda işte mevcut bu gelir adaletsizliğine çözüm arıyor, bir yandan hani kaynakları doğru kullanma adına bir takım çabalar sarf ediyor. Bir yandan 350 trilyon dolara çıkmış bir küresel borç var ve bu borcu bir gün hani adam kapıyı çalıp ver lan benim paramı <laughs> diyebilir, yani kusura bakmasın izleyicilerimiz, hani ağzımdan kaçtı, özür dilerim, hani ver şu parayı diyebilir. İşte böyle bir noktada ya hani özgürlüğünden vazgeçecek ülkeler ya da bunun için mücadele edip savaşacak. Bunun bir ara formülü de yok mudur? Yani o oraya mı gidiyoruz ya da daha doğru ifadeyle, daha doğru soruyla?
Hani bilemem ama öngörümü söyleyeyim. Ben artık bir dünya savaşı beklemiyorum. Çünkü siber dünyada, siber savaşlarla bu iş zaten yürütülüyor. Senin burada yeni teknolojiyi doğru algılayarak bizde de siber ordu kuruldu. Buraya yüklenmen, çünkü daha ekonomiğini buldular üstad. <laughs> Bölgesel çatışmalarla hiç asker yollamadan daha ekonomik milleti birbirine kırdırarak sonra da orada parsayı toplayan bir formül buldular. O süreçleri de siber savaşla hallediyorlar. Yani artık konvansiyonel silahlar vesaire bu kadar ne kadar önemlidir onu da ayrıca tartışırız. Fakat yeni bir dünyaya geçerken kimin anlayışının ön planda olacağı çok önemli. Trump'ın, ben Amerikan başkanlarının tek başına bir etkisi olabileceğini düşünmüyorum. Bunlar çünkü 15 tane enstitü 50-60 yıllık bir şekilde projeksiyonlar yaparlar. Trump çok güzel bir aktör. Trump'a her şeyi yaptırırsın, sonra Trump deyip işin içinden çıkarsın. Biraz kullanılan bir aktör olarak olduğunu düşünüyorum. Biraz kontrol edilmesi güç olarak. Yani öyle çok tesadüf işte biraz çılgın biri geldi de dünyayı alt üst etti falan. Bunu artık yani çocuklar inanır artık bu dünyada. Amerikan başkanlarının Amerikan dış politikasından bağımsız olarak hapşırması bile mümkün değildir. O yüzden yani bu bir küresel paylaşım savaşıdır. Her yüzyılın ilk 25-30 yılı gözlenmiştir. Geçen yüzyıl aslında Birinci Dünya Savaşı da böyleydi. Biz çıktık, ezberi bozduk. Bizi o yüzden çok sevmez bu Rothschild Rockefeller tayfası. Çünkü ne güzel Osmanlı'yı paylaşacaklardı. Paylaşım bitecekti. Konu kapanacaktı. Türkler icat çıkarttı. Hop pardon işi bozdular. İkinci Dünya Savaşı'na kadar gitti hikaye. O yüzden ben izimlerin peşinden koşmaktansa Atatürk'ün bize miras bıraktığı akıl ve bilimin peşinde koşup elbette ortak çıkarlar yaratırken milli çıkarları da yaratmayı esas almak gerekiyor. Bakın bu öyle bir süreç ki bir tane örnek vereyim. Devlet Bakanı iken daha önce Mehmet Şimşek 2007 yılında nasıl bir bakış açısı olduğunu anlatayım ben. New York'ta bir toplantıda Mehmet Şimşek'in şöyle bir ifadesi vardı. Türkiye'de ulusalcılarla, ulusçularla, milliyi kastediyor bu arada, küreselcilerin savaşı var. İktisadi savaştan bahsediyor veya işte mücadeleden bahsediyor. Biz elbette küreselcilerden yanayız beyanatını daha bu kulaklar unutmadı.
Yani Zeki Bey ile Çetin Bey'in hani konuşmalarının ortak noktası şu. Dünya bir çıkış arıyor. İşte bu çıkış arayışları içerisinde MilliEkonomiModeli bir alternatif model olarak ortaya konmuş. İşte Çetin abinin ifade ettiği aslında bir BRICS tanımlaması yaptı değil mi? 3 aşağı 5 yukarı, yani Rusya, Çin, Hindistan, Güney Afrika.
Farklı farklı coğrafyalarda bu olacak. İşte Avrupa Birliği ile Mercosur birlikteliği de başka bir pakt.
Tabii. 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 Yani bir Doğu'dan yola çıkan ama hani buna hani Latin Amerika'ya kadar genişlemeyi başarmış. Bugün yanılmıyorsam 40'ın üzerinde hani ana üyesi ya da yan üyesiyle bir BRICS yapılanması ve dünyanın konuştuğu işte milli paralarla ticaret, bütün bu tanımlamalar aslında 2005 yılında bir sistem, bir model olarak, yani Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir dönem uyguladığı uygulamaları bir matematiksel sisteme de dönüştüren MilliEkonomiModeliyle birlikte 11. kez tartışıldı. Burada ben şunu çok önemsiyorum.
Adı
Bir siyasi parti kendi ekonomi programını uluslararası arenada tartıştırıyor.
Evet.
Yani bu çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Bu da çok kıymetli. Doğru.
Yani sadece kendi içinde ekonomistlerle biz bunu yapar mıyız, yapamaz mıyız değil de ya bu model tüm dünyaya ışık olabilir mi? Bu model her yerde kullanılabilir mi? Artı bu modelle dünya tırnak içerisinde Amerikan boyunduruğundan, dolar ne diyelim, dolar koliklikten kurtulabilir mi? Dünyaya tartıştırıyor ve bu tartışmalara katılan ekonomistler neden olmasın diyor. Ve evet diyor.